Sen niye kırdın bu yumurtayı buraya?
Diyorum ki gerçek heykeller yapalım.
O kadar ben bak orada iyi kırdım.
Kendimizin heykellerini mesela.
Elinden kırdın.
Atölyede
O üstüyün başın halinde niye kirlettin?
Diyelim ki tamam dedik. Nasıl yapacağız bunu?
Burayı temizleyeceksin, tamam mı bu yumurtayı?
Tamam.
Nasıl temizleyeceksin sen bu yumurtayı?
Muhtemelen.
Bu ev tertemiz olacak Lena, tamam mı?
Tamam. Dur.
Git ıslak mendili getir çabuk.
İnsana da benzediği söylenemez ama neyse.
Sil orayı çabuk.
Zaten neden kendi yapmaya çalışıyoruz ki?
Sil sil sil, tertemiz olacak ora. Tamam mı?
Evet. Hediye olarak kendimizi vermeyi
Tamam.
Bir daha bu yumurtayı ortaya kırarsan o zaman ben senden konuşurum.
Benim hatam. Ne kadar zor bir iş.
Seni bu eve koymayacağım ben, tamam mı? Git başkasının kızı ol.
Hmm. Ona öyle bir hediye versin
Yok.
Ne demek yok? Ben istemiyorum seni.
tek başına bir şey ifade etmese de hep beraber kullanınca anlamlı
Ben bakıyorum.
Siliyor musun orayı?
olsun.
Uyuyor.
Temizle temizle temizle.
Hmm. Tek başına bir anlamı yok ama beraberken...
Uyuyor.
Evet, neden olmasın?
Sen niye böyle yaramazlık yapıyorsun?
Diyorum ki annemin yaptığı gibi biz de bir yemek takımı hediye edelim kadına.
Niye yumurtayı alıp da buraya kırıyorsun? Sen o dolaba nasıl uzandın?
Böylece tabağı kullandığında bardağa da ihtiyacı olur, kaşığa da, vazoya da.
Hı? Nasıl yani?
Hadi çömlek çarkına dönelim.
Tamam yeter.
Hı? Hı?
Yeter yeter. Bırak o mendili oraya. Bırak o mendili oraya bırak, oraya bırak. İyicene berbat etme bari ortalığı. Niye kırdın sen bu yumurtayı? Bırak.
Hadi daha kontrollü olalım. Daha nazik kullanalım ellerimizi.
Sen bana temizlik yaptırmıyorsun ki. Ben temizlediğim yeri mahvediyorsun.
Nasıl bir yer?
Bırak onu oraya.
Hı.